Vallahi sen değilsin değilsin. Ne olmuş birden gördüysen onu. Ömründe ilk gördüğün erkek o.
Senin? Yusuf maşallah. Senin adın ne? Yusuf'la Cansu kardeş mi? Maşallah, Allah bağışlasın. Senin adın ne?
Biraz geride duralım.
Hop. Gitti senin kağıt şimdi Zeynep.
Çekeceğiz, tamam mı?
Evet. Bir göster bakalım Zeynep.
Evet başkanım,
Tut bakalım. Tut bakalım Zeynep. Oo. Harika. Abla ne yapıyor şimdi senin saça? Örgü yapıyor. Sen mi istedin? Peki güzel.
Amerikan hata. Başkanım gerçekten biliyor bu işi, başkanım güzel yapıyor.
Şu taraf biraz daha böyle sanki ya bastı, kesildi. Bir tane daha, bir tane daha buradan ablası. Bir tane daha ablası. Evet. Buradan bir tane daha verin.
Evet, bir tane daha çatal verelim. Al kızım, al kızım.
Evet. Gel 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 gel. Meyve suyunu da al. Al bakalım. Mine sana bir tane de meyve suyu. Hadi bakalım. Zeliha bakalım içinden ne çıkıyor Zeliha'ya. Zeliha. Zeliha pembeyi sever misin? Oo, o zaman Zeliha sana bir tane simit çıkmış. Berat'a ne çıkacak acaba içinden? Bir tane bakalım bakalım. Oo Berat. Sana da gömlek çıktı Berat. Şöyle bir gömlek. Sevdin mi? Peki. Hocam üç mü? Kullan. Güneşli kırsal mahallemizdeyiz. Her hafta olduğu gibi köylerimizde çocuklarımıza, ilkokul çocuklarımıza Milli Eğitimimizle birlikte bir TÜBİTAK projesi kapsamı içerisinde gezmeye devam ediyoruz. Burada meslek lisesi öğrencilerimiz hem pratik yapma imkanı bulurken bir diğer taraftan da köylerdeki çocuklarımıza değişik etkinliklerle hem eğlendiriyor hem onların yüzlerini güldürüyor. Oyunlarıyla, eğlenceleriyle çocuklarımıza farklı bir gün yaşatıyorlar. Bu noktada herkesin yüzü gülüyor.
Her daim söylediğim bir şey, çocuk gülünce dünyanın yüzü güler. Çocukları güldürmek, tebessümünü artırmak, onları mutlu etmek işin açıkçası bizi de keyiflendiriyor, bizi de mutlu ediyor. Burada geldiğimizde bu ortamı görünce hem bugünümüz hem de ardından gelen günümüz de burada doldurduğumuz motivasyonumuzla, enerjimizle daha verimli geçiyor. Ben herkese sağlıklı bir ömür diliyorum. Sağlıklı uzun ömürler diliyorum inşallah. Çocuklarımızın yüzünü güldürmek noktasında emeği geçen öğretmenlerimize, Milli Eğitim Camiasına, Milli Eğitim Müdürümüze, herkese teşekkür ediyorum. Gençlerimize, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Çünkü onlar buraya getirmiş oldukları enerjileriyle buradaki enerjiyi birleştirip daha güzel bir ortam ortaya çıkıyor. Hepsini tebrik ediyorum.
Bugün Güneşli'deyiz. Meslek lisemizin bir TÜBİTAK projesini Kocasinan Belediye'mizin desteğiyle tüm ilçemiz genelinde her hafta bir kırsalda, köyde, okulumuzda yapıyoruz. Ben öncelikle burada bu projede emeği geçen tüm öğretmenlerimize, okul yöneticilerimize ve Kocasinan Belediye'mize her alanda olduğu gibi okullarımızda gerek eğitim öğretimle ilgili, gerekse okullarımızın bakımı, temizliğiyle ilgili bize her alanda verdikleri desteklerinden dolayı başkanıma özellikle teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Güzel çıkıyor mu? Nereden geliyorsun sen şimdi buraya? Sen Saraycık'tan geliyorsun. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Allah bağışlasın. Sen? Sen de Saraycık'tan geliyorsun. Hadi bakalım, afiyet olsun. Hadi afiyet olsun, iyi dersler. Her bir e, okulda öğretmenlerimize bir araya geliyoruz. Orada da bu sorunun arkasından Kocasinan bölgesinde yaşayanların talepleri, beklentileri bir eğitimci gözüyle, bir öğretmen gözüyle sokak, cadde, kaldırım, şehir ile ilgili görüşlerini alıyorduk, önerilerini alıyorduk. İşin bir tarafında okullarla ilgili, eğitimle ilgili konuşurken işin bir tarafında da şehirde yaşayan eğitimcilerin, öğretmenlerin yaşadığı şehirle ilgili beklentilerini, taleplerini, nasıl bir şehir olmasını isterdiniz? Hijyen mekanlarının, özellikle tuvaletlerin, lavaboların eğer ki atıl eskimişse yenilenmesi, bu olmazsa olmazmış. Heh, böyle bir şey varsa bunların yenilenmesi. Üçüncüsü de bazı yerlerde okulların çevre duvarı vesairesiyle güvenlik içerisinde alınması gibi talepler olabiliyor.